Bugün kısaca aslında Google Ads'te reklam verirken bölge seçiminde yapılan bir hatadan bahsetmek istiyorum ki bölgeyi seçiyorum hocam, hep o bölgenin dışından dönüşüm alıyorum. Arama geliyor, WhatsApp mesajı geliyor vesaire gibi sorular çok gelir. Belki yüzlerce olmuştur. Bunun sebebi şu arkadaşlar: biz Google'da konum seçerken başka bir yer girinde İstanbul'u seçtik veyahut Ankara'yı seçtik, İzmir'i seçtik, her neyse. Biz bu seçimi yapıp kaydettiğimiz zaman aslında şurada önemli detay var. Yer seçenekleri. Bakın. Hedef veya ilgi alanı diyor. Bu seçili geliyor arkadaşlar. Yani dahil ettiğiniz konumlarda bulunan, düzenli olarak bu konumlara giden, buraya kadar sorun yok. Ama bu konumlara ilgi gösteren kullanıcılar şeklinde seçili olarak reklamlarımız başlıyor. Herhangi bir işlem yapmazsak. Dolayısıyla biz seçtiğimiz bölgede bulunan veya bulunmuş kişilerden hariç olarak hiç gelmemiş, o bölgede hiç bulunmamış ama o bölgeye ilgi gösteren kullanıcıları da hedeflemiş oluyoruz. Ondan sonra da reklam verdiğimiz bölge dışından, istediğimiz bölge dışından dönüşümler geliyor. İşte problem buradan kaynaklı arkadaşlar. Yerel işletmelerin mutlaka ve mutlaka varlık seçeneğini işaretlemesi gerekiyor ki hedeflediği kişiler o bölgede bulunsun diye düşünüyorsa. Bu ne yazıyor bakın, dahil ettiğiniz konumlarda bulunan veya bu konumlara düzenli olarak giden kullanıcılar. Yani biz burada İstanbul seçtiysek İstanbul'da bulunması şart veya İstanbul'a düzenli olarak gidip gelen kullanıcıları hedeflemiş oluyoruz. Yani yerel işletmelerin mutlak suretle yer seçeneklerini açarak reklam verirken veya verdikten sonra ayarlardan bunu tekrar düzeltebilirsiniz. Mutlaka ve mutlaka hedef veya ilgi alanı yerine varlık seçeneğini işaretlemesi gerekli arkadaşlar. Bu durumda sadece o bölgede bulunmuş kişilerden dönüşüm alacaksınız. Kanalıma abone değilseniz abone olmanızı rica ederim. Ayrıca 2 aydır bir uygulamamız var. Kanala katılarak, üye olarak eşsiz videolardan, eğitimlerden, uygulamalardan yararlanabilirsiniz. Bugünlük bu kadar diyelim. Herkese çalışmalarında çok çok başarılar diliyorum.